Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Aki ile sabah vlog atacağım. Bakın Aki burada. Aki şeye bağ arkadaşlar, ağaca bağladım. Şuradaki. Şöyle size göstereyim. Bakın. Şuradaki demirin taşını kırıyor arkadaşlar. Azıcık açılmış alttan. Bakın şöyle göstereyim size. Oradan. Bakalım şimdi. Okey, verelim yemeğine. Götür oğlum. Aki'ye mercimek çorbası vereceğiz arkadaşlar. Şimdi içinde ekmek var. Verelim bakalım. Bakın şöyle. Ne? Şöyle koyalım arkadaşlar. Aksın. Kalmasın içinde. Bakın şöyle vereceğiz. Allah, döküyorduk arkadaşlar. Çok ağır. Al bakalım gel. Gelsin bakalım. Aki mercimek çorbasını çok seviyor arkadaşlar. Arkadaşlar bizim sırıkla kurumuş, bakın buraya böyle şey ettik, salatalık ektik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi Aki'nin pisliklerini alalım. Aa, bakın Aki pisliklerini. <clears throat> Bunları bak orada arkadaşlar, böyle alalım.
Bunu da buraya gömeceğim. Oldu, tamam. Bitti de bile arkadaşlar. Bir şey yokmuş. Ben arkadaşlar bunların cinsi kıl bibermiş. Anneannem var ne de ben bunları normal biber biliyordum. Kıl bibermiş bunlar. Meğersem. Arkadaşlar buraya mı bağlasak ya arkadaşlar? Bu kazığa. Bu ağacı söker. Bir de kediler havlarken bir de ağacı sökmesin de yerinden. Beslenir bundan. Bakalım olacak mı ki? Bakalım aşağı bir deneyelim. Yesin bakalım. Biz de deneyelim arkadaşlar. Allah. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Olmaz arkadaşlar. Olmuyor. Yani çıkarı oluyor da çıkarı. Oh, yine bağlayalım ağacı da. Buraya kazık yapalım biz.
Buraya bir kazık lazım. Lazım da kazık yok ki. Kazık yok. Kazık olsa arkadaşlar çakarız da oraya onu. Bunlar var da. Bunlar böyle. Acaba korukta var mı ki? Demire de bağlayamıyorum arkadaşlar. Demirin şeyini kırıyor çünkü. Taşını kırıyor. Çekiştiriyor bazen. Ondan dolayı oraya bağlıyoruz. Bu olur ha. Ama bu şey arkadaşlar sopa şeyi bu. Şu. Kazık yok ki. Kazık yok, yok, yok. Ne yapacağız ki şimdi? Bu da olmaz. Bunu çaksak mı ki acaba? Bunun da ucu şey ki. Aynısı o da. Şu sopayı mı çaksak? Bunu. Bunu kırar mı ki acaba? Bekle bakalım. Bunu kırar bence. Demir demir olacak, demir. Benim bir sürü kazıklarım vardı arkadaşlar. Köpek için. Şuraya bakalım bakalım. Bu olabilir daha.
Akicim dur Aki. Yok da şu kulübenin şeyine bağlasam bir de. Arkadaşlar bunu buraya çakalım. Dur Aki. Taş var mı? Tam şuraya bak bu. Olur buraya tam. Oluyor. Arkadaşlar burası şey toprak giriyor. Aki sus abi. Buraya olmaz ki bu da ya. Arkadaşlar bu olmaz, bunu kulübenin şeyine bağlayalım bence. Bunu kulübenin oraya bağlayalım. Tahtayı da kırırsa ama o var, tahtayı kırarsa be ne yaparız? Bağlayalım tahtaya gitsin be ya, ne olacak arkadaşlar kulübenin şeyin tahtasına. Buradan bir de biberlere ulaşıyor bazen. Nasıl bağlayacağım ben seni? He? Sen oraya yetişiyor mu be? Okey. Gel buraya, gel gel. Gol. Allah Allah, dur dur. Aki dur, Aki dur.
Şuraya arkadaşlar. Şuraya takalım. Suyu buraya koyalım. Tamam arkadaşlar, burada oldu. Oldu. Dur dur. Dur dur. Buraya arkadaşlar, buraya erişiyormuş ya. Buraya su kaplarını koyalım. Okey. Mix. İçsin bakalım burada. Böyle arkadaşlar, ben artık burada videomu bitireyim. Yes, için sağ olun. Bakın şöyle yaptık, size göstereyim. Görüyorsanız. Böyle. Ben artık burada videomu bitireyim. İzlediğiniz için sağ olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.